Değerli Başak Burçlarım, devlet, devlet evrakları ile ilgili daha kontrollü ve daha dikkat etmemiz gerekiyor. Yani aslında e, mesela ev alma, ev el değiştirme, miraslarla alakalı ya da bir mallarla ilgili elden ele değişecek bazı evrak konularınız var. Sanki bu ileride sorun çıkacak. Yani bunu doğru bir şekilde yapın. İleride sıkıntı çıkmasın. Aynı süreci sanki birkaç yıl sonra tekrar yaşayacakmış gibi. Yani bir devir teslim yapacaksanız, babanıza ait malı erkek kardeşinize veriyorsanız bununla ilgili davalar olacak. Şimdiden bu devir teslim evrakları ile ilgili herkesin imzasını alın. Sonra başınız yanmasın değerli Başak Burçları. Ev araştırması var. Yani toprak böyle mustakil ya da toprağı bahçeli bir alan e, ve özellikle de bunu hayvan besleyen ya da hayvan severler olabilir. Hayvanla evinde besleyen e, değerli hayvan severlerimiz olabilir. E, çocuklarınız olabilir, küçük bebekleriniz olabilir. Bunlarla ilgili bahçede hareket sizin hayvanlar için hem çocuklarım için dediğiniz. Evet, böyle bir şey var ama daha bu bir hayal. Yani çünkü burada bazı borçlar var, çözülmesi gereken olaylar var. Ay, şimdiden hayal edin. Hayal en güzel gerçektir. Rabbim bu hayalinizi mutlaka gerçekleştirecektir. Ama iki bin yirmi bir ortaları, sonları daha sağlıklı. Şu anda nasıl bir düzende yaşarız onun planını kurabilirsiniz. İşle ilgili sevineceğiniz güzel ama karmaşık çözeceksiniz. Yani aslında çok hareketli bir iş temponuz olacak. Ama alanın sistemini toparlamak, evraklar, kağıtlar vesaire şeyler o kadar kalabalık olacak ki kafanız karışacak. Yani düzenlemek sizin işiniz, derlemek sizin işiniz, toparlamak sizin işiniz. Siz zaten bunu disiplin ve keyifle yapıyorsunuz ve artık istem dışı hareketlerle yapıyorsunuz ama çok eğlencelisiniz. Yani ruhu keşfedin, makara kukara sizde keyif olur. Ee, belki sizin de anne özlemi ya da büyük özlemler söz konusu olabilir değerli Başak Burçları. Vefat ettiğiniz ya da kaybettiğiniz biri varsa, vaktiniz varsa bir dua okuyun. Enerjiniz ona geçsin, onun enerjisi size geçsin diyorum. Ee, uzun süredir e, yerinde değişim bekliyor. Özellikle devlet konumunda olan bazı Başaklar biraz daha bekleyeceksiniz ama yeriniz sağlam, geçiş yapacaksınız. Sanki bir düzen ve devletle alakalı düzenlemesi gereken olaylar var. Herkes yerinde bekleyecek ama hak eden hak ettiği noktaya geçiş sağlayacak. Ay ne çok konuştum. Diz kapaklarınız sıvılarla alakalı, ayak kemiklerimiz, kemiklerle ilgili hassasiyetimiz olabilir. Dikkat edin değerli Başak Burçları ve siyatik söz konusu olabilir. E, kalçadan kaynaklanan ağrılarınız olabilir. Bunları ihmal etmeyin, ileride sorun olmasın. Çünkü genetik kodlamanızda şeker rahatsızlığı ya da tansiyonla kaynaklı bir durumlar uyarısı veriyor.
Sağlıkla ilgili. Evli olan Başak Burçlarda ya da evlilik teklifi bekleyen Başak Burçlarda böyle bir hareket var ama daha vakti var. Hazır her şey de kendi cesaret yok, güven problemi var. Onu çözmesi lazım, onu atması lazım ki size evlilik teklif etmesi için. Sanki bunu bu yıl başından önce yapacak, sakin ol diyorum. İlişkisiz olan değerli Başak Burçları, aşksız ölüyorum Emine ablacığım diyenler. Evet, güzel enerjisi olan insanlar olacak ama doğru el için daha biraz daha, yani üç haftadan sonra daha keyifli ya da üç dönemden sonra daha keyifli bir kişi, üç yıl değil ama panik yapmayın. Ee, güzel bir keyifli tanışmalar. Bir de geçmişe kalben kırgın olduğunuz ve beddua ettiğiniz ya da içte kırgın olduğunuz kişiyi artık affedin ki siz de kapılarınız, rızkınız açılsın. Yani e, onun enerjisiyle kendi rızkınızı kapattığınızı düşünüyorum. Artık biz bu enerjiden kurtulalım, yeni enerjilere girelim değerli Başak Burçları. Özellikle de e, babanızla alakalı e, Bas, e, pardon, prostat problemi ya da mide asitlerinden kaynaklı sıkıntılar olabilir. Babanın belki e, kontrole ihtiyacı olabilir. İhmal etmeyin, bir babayı doktora götürün diyorum. Milli piyango alabilirsiniz değerli Başak Burçları. Şans sizden yana. Yani bu ara böyle şans oyunları sizin enerjinize hızlı akış sağlayacak. Değerlendirin istiyorum. Yükselen ve Ay burcunuzu mutlaka dinleyin. Ee, Instagram sayfalarım E Akkaya Official ve Astrolojiden Haber günlük yorumlar yapıyoruz. Takip etmek isteyenler geçsinler, Instagram sayfamda da takip etsinler. Umut sizde de kalsın. Umutsuz hayat hayalsiz yaşam gibi olur. Umut hepimizin hayalleri olsun. Sevgiyle kalın değerli Başaklar.